Dokuma Park Oyuncak Müzesi'ndeyiz. Elif dev bir Shrek gördü. <laughs> Onunla oynamaya başladı. Kızım, Elif, ney bu? Bunun adı ne? Sen bilmiyor musun? Bence şaka yapıyorsun. Bunun adı Shrek ama kocamanmış. Ha, kocaman mıymış? Sırtına çıkmak ister misin Shrek'in? Ha? Peki hadi o zaman çıkalım. Shrek'in sırtında dikkat et düşme. Elif Shrek'in sırtında. Dikkat et, ha, sağlam tutun. Arkadaşlara merhaba der misin?
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Kulağına mı dokunuyorsun? Elif Shrek'le çok güzel oyunlar oynuyor. Bravo. Şimdi
Ben bunun üstüne çıkacağım.
onun üstüne kaldıramayız büyük ihtimalle ama Pamuk Prenses'e mi gidelim? Hadi gidelim. Sağlığınız için mesafeyi koruyun uyarıları her yerde. Hadi Pamuk Prenses'miş bu da. Elinde ne var onun? Kuş mu varmış? Oo, kocaman Pamuk Prenses. Elif sen küçücük kaldın onun yanında.
Çektiğim yok.
Ha?
Çektiğim.
Evet çiçekleri, evet.
Baba, ben bunun önüne çıktıracağım mı?
Efendim? Oraya çıkamazsın ki.
Çıktıklarını
Peki bak sana başka ne gösterelim? Oo, koca ayı. Merhaba.
var.
Tüyleri de mi var?
Bak.
Evet, kocamanmış.
Ama ben bunun yeni başları oturayım mı?
Tamam. Abisi bir yardım et bakalım. Sağlam dur. Koca ayı Elif'i kucağına aldı. Oo, kocaman ayı. <laughs> İyi mi? Merhaba. <laughs> Elif koca ayının kucağında. Hadi inelim mi artık? O neymiş?
Bakalım bu neymiş? Bakmıyor musun buna? Oradan mı? He. Bu da yörük bir ablayı temsilen yapılmış. Geleneksel kıyafetleriyle
Ama ben bunu
maske de takılmış, sağlık mesafesi ve virüs dolayısıyla.
ama ben bunu
Onun üstüne çıkılmaz kızım, o seni taşımaz. Yok, onun üstüne çıkılmaz onun. Tamam mı? Gel bakalım.
Neden yormuş?
Gel bakalım. Ha, Karagöz'e de maske takmışlar. Bak, geç Karagöz'ün yanına. Oo, merhaba Karagöz. Karagöz seni taşıyabiliyor. Çok güçlüymüş. Gel bir de Hacivat'a bakalım. Aa, o ne? Gördün mü? Peter Pan mıymış o da?
Ben onu bir de hepsi görmedik.
Hmm. Evet. Şimdi gördük Peter Pan'ı. Oradan bizi seyrediyor. Bak, bu da Hacivat.
Peki.
Hangisi? Göster bakayım. O Karagöz. Gel benimle. Bak Nasreddin Hoca'ya bakalım mı? Bak Nasreddin Hoca.
Peki ya.
İndiği dalı kesiyor Nasreddin Hoca.
Ay ay ay.
Evet, ağacını kesiyor. Evet, kuş da var. Tamam, gel bakalım.
Gidelim.
Aa bak kuş, hoş geldiniz. Oyuncak müzesine gir- giriyoruz şu anda. Bakalım içeride neler bulacağız.